Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, ülkenin ve emekçilerin başına çöreklenen örgütlü kötülük görülmemiş ve zıvanadan çıkmış bir şekilde her gün yeni bir saldırı dalgası başlatıyor. Geçen hafta içerisinde ilkin etkileri altındaki yargı eliyle Sayın Gergerlioğlu'nun dokunulmazlığı kaldırıldı. Askeri darbe planlarında görmeye alıştığımız bir zamanlama ile aynı saatlere denk getirilerek HDP'ye yönelik kapatma davası açıldı. Üzerinden 24 saat geçmeden aralarında İHD eş genel başkanının da olduğu onlarca siyasetçi, emek ve demokrasi güçlerinin temsilcileri gözaltına alındı. Daha ne oluyor demeye kalmadan bu kez İstanbul Büyükşehir Belediyesi mülkiyetindeki Gezi Parkı düşman bir gücün elinden kurtarılırcasına vakıflara devredildi. Daha 4 ay önce büyük bir gürültüyle Merkez Bankası Başkanlığı'na getirdikleri kişiyi yandaş medya üzerinden hain ilan ettikten 24 saat sonra değiştirdiler. Keyfiliklerin faturasını fırlayan döviz kurundan dolayı emekçiler öderken aynı sırada birilerinin cebi doldu ya da dolduruldu. Anayasa ve meclis hiçe sayılarak yetki gaspı yapılarak AKP Genel Başkanı'nın imzası ile İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararnamesi ile bir sonraki güne uyandık. Sözleşmeden çekilme kadınlara yönelik cinayetlerin ve şiddetin politik olduğunu kanıtlamış, bu yöndeki tartışmalara son noktayı koymuştur. Uluslararası sözleşmelerden çekilmenin usul ve yolu anayasada açıkça tarif edilmesine rağmen bir kararname ile meclisin iradesi yerle bir edilmiş, adeta adı konmamış bir saltanat dönemi başlatılmıştır. Değerli basın emekçileri, yaşanan gelişmeler erken ya da baskın bir seçim ortamı oluşturmaya fersah fersah aşarak Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir faşist sürece evrildiğimizi göstermektedir. Tüm toplumsal fay hatlarıyla oynanarak kafaların ardında her neyse onu hayata geçirip geçiremeyeceklerinin provalarını yapıyorlar. Korku iklimi yaratarak sadece bedenleri değil, zihinlerimizi, ruhumuzu teslim almak, kuşatmak, hareket edemez hale getirmek istiyorlar. Hakları için itiraz eden, sesini yükselten, mücadele eden tek bir birey bile görmek istemiyorlar. Kendileri dışındaki tüm kesimleri iktidarların bekası için tehdit görüyorlar. Bu yüzden her tür yol ve yöntemle ortadan kaldırmak, etkisizleştirmek istiyorlar. Ülkenin yarısından fazlasını özde değil, sözde vatandaş görüyorlar. Ülkenin yarısından fazlasını Hitler Almanya'sında olduğu gibi fişlediler. Sakıncalılar listesi oluşturdular. Bu listeleri esas alarak işe alıyorlar ya da işten çıkartıyorlar. Atama yapıyorlar ya da yapmıyorlar. İhaleler veriyorlar ya da vermiyorlar. Hukuk devleti değil, polis devleti uygulamalarıyla ülkeyi yönetiyor, karar veriyorlar. AKP iktidarını devam ettirmek için sürekli düşman, hain, terörist imal ediyor. Halklarımızı, emekçileri kutuplaştırıyor. Asıl gündemleri konuşamaz, tartışamaz hale getirmek istiyor.
Çünkü biliyorlar ki işsizliğin, yoksuzluğun, hukuksuz ihraçların, haksızlığın, hukuksuzluğun, yolsuzluğun ve talanın konuşulduğu, tartışıldığı bir yerde iktidarda kalamayacaklardır. Değerli basın emekçileri, iktidarın ekonomik ve siyasi krizi ülkeyi yönetememe halini perdelemeye yönelik baskılara, sermaye yanlısı politikalarına karşı kamu emekçilerinin gerçek sorunlarına ve taleplerine dikkat çekmek için KESK ve bağlı sendikalarımız merkez yöneticileri 2 gündür karda, kışta İstanbul'dan Ankara'ya bir yürüyüş eylemi gerçekleştirdi. Yürüyüşümüz bugün Çalışma Bakanlığı önünde 1 saat itibariyle sonlandırılıyor. Yürüyüşümüz artık yeter haykırışıdır. Yürüyüşümüz demokrasi ve adalet içindir. Barışa dair umudu gerçeğe dönüştürmek, eşitlik ve özgürlüğü sağlamak içindir. Gerici kuşatmaya karşı laiklik ve aydınlık bir gelecek içindir. Yürüyüşümüz çalışma hakkımız içindir. İstanbul Sözleşmesi tek adamın kararıyla feshedilemez, hala yürürlüktedir. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demek içindir. Satış sözleşmelerine karşı gerçek toplu sözleşme ve grev hakkımız içindir. Yürüyüşümüz hukuksuzca ihraç edilen KESK'lilerin, kamu emekçilerinin işe iade edilmesi, OHAL komisyonunun lağvedilmesi içindir. Emeklilerimizin insanca yaşayabileceği ekonomik, sosyal ve adil bir ortam içindir. Sermayenin pandemi koşullarında Kod 29 adı altında binlerce işçiyi işten atma ve ahlaksızlığına karşı kamu emekçilerinin ve işçilerin birlikte mücadele ve dayanışması içindir. Değerli basın emekçileri, tüm üyelerimiz, haksızlığa uğrayan, hukuksuzca ihraç edilen arkadaşlarımız, yoksulluğa, sefalete mahkum edilen tüm kamu emekçileri için yürüdük. Çocuklarına bir ekmek götürmek için inşaatlarda, tehlikeli işlerde çalışırken işçi cinayetine kurban verdiğimiz ihraç arkadaşlarımızı hatırlatmak için yürüdük. Bu vahşi, ahlaksız, vicdansız, sömürü düzenine daha fazla dayanamayarak intihar eden emekçilerin vasiyetlerini yerine getirmek için yürüdük. Yaşamlarını yitirdikten sonra AKP'ye bağlı OHAL Komisyonu tarafından işlerine iade edilen BES Diyarbakır Eski Şube Başkanı Ahmet Çoban, BES üyesi Necdet Kalkan, SES Malatya Eski Şube Eş Başkanı Bülent Uçar, Mücahit Karataş ve diğer KESK'li arkadaşlarımızın anılarına bağlılığımızı ifade olarak yürüdük. Anayasa Mahkemesi'nde haklarında beraat kararı verilmesine rağmen hala bilinçli şekilde komisyonda dosyaları bekletilen yüz akımız barış akademisyenlerimiz için yürüdük. OHAL Komisyonu Başkanı'nın kuruluş kanunumuz gereği yargı kararları bizi bağlamaz. Yine KESK'lilere ilişkin dosyalarında bir şey yok, yine de bekletiyoruz diyerek açıkça ayrımcılık ve hukuksuzluk yapıldığını itiraf etmesini teşhir etmek için yürüdük. Anayasanın 49. maddesiyle güvenceye alınan çalışma hakkımız, işimiz ve geleceğimiz için yürüdük. Yaşam hakkı için, eşitlik ve özgürlük için yürüdük.
Değerli arkadaşlar, OHAL Komisyonu denen oyalama ve onaylama komisyonu süreci uzatmakla alenen ve bilerek suç işliyor. KESK'lilerin dosyalarının önemli bir kısmını sona bırakarak süreci işkenceye dönüştürüyor. Ne kadar süründürürsen o kadar iyidir niyetiyle hareket ediyor. Bu iktidarın özelleştirme, güvencesizlik, performans, ayrımcılık, gericilik politikalarına karşı geldiğimiz, emekçilerin haklarını insanca yaşam koşulları savunduğumuz için açıkça hınç almadır. Belli ki hala bizleri tanımıyorlar. Biz KESK'liyiz. Kamu emekçilerinin gerçek temsilcileriyiz. Biz onurlu bir insan olarak yaşamanın yolun emek, demokrasi ve barış mücadelesinden geçtiğinin farkında olanlarız. Biz hak verilmez alınır diyenlerden mücadele bayrağını devralanlarız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz şiarını yaşam felsefesi yapanlarız. Diz çökmedik, çökmeyeceğiz. Biat etmedik, etmeyeceğiz. Haklarımızdan, yaşamlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Haksız, hukuksuz şekilde elimizden alınan işimiz iade edilinceye, faşist baskılar son bulununcaya kadar patriarkaya, sömürüye ve her türlü şiddete karşı mücadelemiz devam edecektir.
Soru sorabilir miyiz?